tvbolu.com.
Şimdi ilk başta Bolu halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Almanya'da yaşayan fakat Bolu dört divanlı olan Nurullah Tunç ve Abdullah Tunç abilerimiz var. Kendileri Bolu'dan hiç kopmadılar. Devamlı zaten Ramazan'da, pandemide devamlı olarak burayla ilgili hiç bağlarını koparmadan ihtiyaç sahibi insanlara ellerinden geleni yaptılar. Biz normalde biliyorsunuz bu tarz yardımları çok fazla isim açıklamadan yapıyoruz. Fakat Nur abiyle Abdullah abi öyle bir konuma geldi ki artık ister istemez açıklamak durumunda kaldık. En son üniversite hastanesinde diyaliz bölümü, 3 tane özel oda, acil sundurma ve bekleme salonu yaptılar. Orayı yaparken İl Sağlık Müdürümüz Muhammed Emin Demirkol çocuk polikliniklerinin yıkılacağını söyledi. Ben de duruma üzüldüm çünkü 20'ye yakın poliklinik var. Zaten bir yoğunluk var kadın doğum hastanesinde. Daha sonra ben bu fikri Nurullah abiye söyledim. Kısaca biz ona Nur abi diyoruz. Nur abiye söyledim. Nur abi de bir maliyet çıkarttı, ciddi bir maliyet. Kendisi beni aradı ve ben böyle bir hayıra vesile olmak istiyorum dedi. İl Sağlık Müdürümüz de bir jest yaptı ona. Ölmüş, vefat etmiş babası var. Hacı Şerafettin Tunç. Buraya onun ismini verdi. Bakanlıktan onay alındı. İzzet Baysal Devlet Hastanesi Hacı Şerafettin Tunç Çocuk Polikliniği olarak artık binamız bitti. İki katlı bina, birçok odası mevcut. Dört dörtlük en kaliteli şekilde bütün her yeri yapıldı ve bu hafta hizmete girdi. Artık polikliniklerimiz çalışıyor. Bolumuza hayırlı uğurlu olsun. Ben bir Bolu'nun çocuğu olarak buradan Nurullah abiye ve Abdullah abimize çok teşekkür ediyorum. Tunç ailesine. Hacı Şerafettin Tunç amcamızın da ruhuna gitsin. Onun kıymetli eşi teyzemize de çok teşekkür ederiz. Onların sayesinde Bolu bir yapı kazandı ve bunun da bütün iş adamlarımıza, bütün Bolu'da yaşayan esnaflarımıza örnek olmasını temenni ediyorum. Şimdi şöyle, burası 1 milyona mal oldu. 370 bin lira civarında da üniversiteye mal oldu. Yani toplamda 1 milyon 400 bin lira gibi bir rakama hastanelerimize işlem yapmış olduk. Şimdi şöyle, her katta bildiğim kadarıyla 6 poliklinik var diye biliyorum. Tam bilmiyorum, yanlış bir şey vermeyeyim. Ama hemen yan tarafta bulunan, yıkılacak olan bütün poliklinikler bu iki kata taşındı. Yani tam full şekilde hizmete devam edecek. Çocuklarımızın tedavisinde herhangi bir kesinti yaşanmayacak. En çok da o yönden mutluyuz. Hepimizin çocuğu gelip burada muayene olabilecek. Çok güzel bir yapı oldu. Gerçekten ben hani gezerken hem gururlanıyorum hem duygulanıyorum. Her adımında emeğimiz var. Böyle bir şeyin hani yapıtın içinde benim de emeğim olması beni de çok tabii mutlu etti bu anlamda.
tvbolu.com.